Bağımsızlık Günü. 4 Temmuz Bağımsızlık Günü'ydü ya Amerika'da. Onun için etkinlik yapmışlar. 4-11 Temmuz arasında bunlar var. Bunları puanlar toplayacağız gene. Hem yayın izleyeceğiz hem görev yapacağız. Bu puanlar karşılığında bunları alabiliyor olacağız. Neymiş görevler? Bir savaşta iki araca hasar verin. Sadece ABD araçlarıyla yaparsanız günde 10 kere yapıyorsun. Ödül olarak mürettebat deneyim puanı veriyor. Çarpı 2. Peki. Diğer görev, deneyim puanı açısından ilk 9'a girdiğin zaman bir tane kartal jetonu alıyorsun. Yalnızca ABD araçları 5 kere yapabiliyorsun bunu günde. 5 tane kartal jetonu toplayabiliyorsun yani. Peki. Verilen hasarda ilk 7'ye giriyorsun. Bunu günde 2 kere yapabiliyorsun. Birer tane geliyor. Yani 2 jeton da buradan geliyor. 5 artı 2 7. Günde 7 jeton yaptık. Peki. 850 deneyim puanı kazandığında, pardon. Bunu da bir kere yapabiliyorsun. 8 de oradan geldi. Hani bir tane güzel bir maç yap diyor. Bir jeton da oradan alacaksın diyor. 8 oldu. 3 kere ilk 7'ye gir diyor. Sana işte 3 tane jeton veriyor. 3 kere girdiğinde. Günde bir kere yapabiliyorsun zaten. 3, 8 dik 11 tane olduk. Artı bir de bunları veriyor. Ve 10 kere birinci ve ikinci görevi tamamlayın. Üstüne bir tane de savaş yapın diyor. 10 jeton da oradan geliyor. 11'de 21 oluyor. 1 ve 2 yapmak için ne yapmak gerekiyordu? 2 tane araca hasar ver. İlk 9'a gir diyor. Ha, bunları yaparken 1 ve 2'yi defalarca tekrarlayacağın için diyor. 1 ve 2'yi 10 kere tekrarladığında sana 10 tane daha vereceğim diyor. Böylece bir günde toplamda 21 tane jeton kazanabiliyorsun diye hesapladım ben şu anda, eğer böyle varını yoğunu Amerikan tanklarına yatırıp maç yaparsan. Bu Amerikan tanklarıyla oynaman lazım. Son göreve geldiğinde de mürettebat kaplaması verecek 2 tane. Bayrak verecek. Bir gün premium gün verecek. Bayraklar, çıkartmalar ve 10 tane jeton verecek. Bu jetonlarla ne alabiliyoruz? Bir günde 20 jeton kazandın diyelim ki 2 gün premium hesap alabiliyorsun. Gayet iyi bence. Görev yaparak premium hesap alıyorsun. Bir de buradan da premium gün geliyor. İyi. Bir de Twitch ganimetleri varmış. World of Tanks yayıncılarına katılın. Yani gelin botunu izleyin ve sarf malzemelerinizi kazanın diyor. Her 90 dakikada, yani 1,5 saat yayın izlerseniz bunları kazanıyorsunuz. Sarf malzemeler geliyor. 3 tane kola ve 3'er tane bunlardan. Eğer sıkı bir takipçisin, 3 saat yayını izlersen 5 tane jeton da oradan geliyor kardeşim.
Eğer yayıncın da manyak, sen de manyaksın, 6 saat yayın izlersen bir 5 jeton daha geliyor kardeşim. Ganimetlerin etkin olduğu yayınlara tıkladığınız zaman nereye geliyorsunuz? Tabii ki de buralara geliyorsunuz. Bakın kimler var burada. Aa, biz varız. Aa. Evet, gelip bizi izleyin, kazanın arkadaşlar. Bunun dışında gösteri maçı varmış. Ne zaman? 7 Temmuz Pazar günü. Oradan da bir şeyler toplanacak diyor. Gösteri maçı Twitch ganimetleri de. Burada da yine bu yayını izlediğinizde buradan da jetonlar geliyor olacak efendim. Güzelmiş. Beğendim. Nice etkinlik. Güzel etkinlik. Gelin izleyin kardeşim. Gelin izleyin, kazanın. İzleyen kazanır. Botu izleyen kazanır kardeşim. Ey followerlar. Ey abonmanlar. Gel buraya gel. Gel de kazan. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Let's go. <laughs> Evet gencolar. Tamam mıyız? Tamamsak ben devam ediyorum. 3 saat bugün yayınımız var bu arada. O yüzden oturun izleyin lan. Oturun izleyin, kazanın işte. Daha ne istiyorsunuz ya? Botunuz size yayın açmış. İzliyorsunuz. Oturduğunuz yerden premium gün kazanıyorsunuz. Daha ne olsun ya? Geldiğinizde kazanmadınız mı abi? Evet sevgili arkadaşlar.